Evet kardeşlerim, şimdi farklı bir ortamdayız. İnşallah Pendik açıklarında balık tutuyoruz takamızla. Ara sıra böyle sakin bir ortama bulunmak iyi geliyor. Elhamdülillah Rabbimizin nimetlerinden istifade ediyoruz. Allahu Teala vermiş olduğu nimetleri güzel kullanmamızı nasip eylesin. Bu güzel ortamda sükunet içinde inşallah sizinle de hem bir ortamı paylaşmak istedim. Hem de inşallah bir ayet-i kerime bu vesileyle sizinle paylaşalım. Rabbimiz şöyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Duha suresi var, birçoğunuz bilirsiniz. Orada Allahu Teala buyuruyor ki Estaizu billah ve duha vel leyli izâ secâ. Yemin ediyor Allah'ımız. Kuşluk vaktine yemin olsun ki vel leyli izâ secâ. Geceye de yemin ediyor. Geceler çok önemli. Ortalığı, karanlığı ortalığı kapladığı zaman geceye de yemin olsun ki buyuruyor Rabbimiz. Vel leyli izâ secâ mâ vedda'ake rabbuke ve mâ qalâ. Senin Rabbin seni ne terk etti ne de sana kızdı Habibim. Mekke müşrikleri dediler ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem için Muhammed'in Rabbi Muhammed'i terk etti sallallahu aleyhi ve sellem. Bir sürü ayet-i kerimeler kesildi. Bir süre ayetler kesilince, vahiy kesilince böyle bir yaygara çıkarttılar o müşrikler. Dediler artık Muhammed'in Rabbi Muhammed'i unuttu, terk etti. Böyle deyince Rabbimiz de Habibini teselli babında bu ayetleri indirdi işte. Ve devamında da buyuruluyor ki وَلَلْ آخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْاُولَى. وَلَلْ آخِرَةُ elbette ahiret hayrun daha hayırlıdır. Leke senin için Habibim ahiret daha hayırlıdır. Neden daha hayırlıdır? Minel ula. Dünyadan daha hayırlıdır Habibim.
Ve lesevfe yakında yu'dike sana verecek. Rabbuke, Rabbin olarak ben sana vereceğim diyor Allahu Teala. Makamı Mahmud'u vereceğim, cenneti alayı vereceğim, yüksek dereceler, yüksek nimetler, kalıcı nimetler vereceğim. Cenneti ikram edeceğim. Feterda, sen de razı olacaksın buyuruyor. Bakın kardeşlerim, acayip ayet-i kerime ki tefsirlerde bu ayet-i kerimenin tefsirinde şöyle bir hadis-i şerif alınmış. Onu paylaşarak inşallah bitirmek istiyorum. Hadis-i şerif şu şekilde. Efendimiz buyurmuş ki, Ya Rabbi, ümmetimden bir kul cehennemde olduğu müddetçe vallahi razı olmayacağım buyurmuş. Yani böyle bir peygamberin ümmetiyiz elhamdülillah. Rabbimize ne kadar hamd etsek azdır, ne kadar şükretsek azdır. Bu nimetin kıymetini bilmek lazım kıymetli kardeşlerim. İnşallah Rabbimiz kıymet bilenlerden eylesin. Gecemiz de mübarek olsun. Mübarek bir gecedeyiz. Cuma gecesindeyiz. Duaların müstecap olduğu bir zaman dilimi bilinmez. Onun için Cuma gününü, gecesinin kıymetini bilerek dua ve niyazla geçirelim inşallah. Ben sizlere dua ediyorum. Siz de bu fakire dua edin inşallah. Rabbim bütün müşkülatımızı halleylesin. Hastalarımıza, hastalıklarımıza acil şifalar ihsan eylesin. Sıkıntılı olan kardeşlerimizin sıkıntılarını izale eylesin. Yeryüzündeki bütün Müslümanlara imdad eylesin. Sizin de ne hayırlı muratlarınız varsa ihsan ve ikram eylesin. Sizlere Allahu Teala'ya emanet ediyorum. Ara sıra böyle geldiğimde inşallah zaman zaman sizinle böyle açık havada da paylaşmış oluruz. Bu havayı birlikte teneffüs etmiş oluruz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.